Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir padişah tatlısı yapacağım. Evet, duydunuz, padişah tatlısı. Arkadaşlar dilerseniz ben size sırasıyla malzemelerimi göstereyim. Bu yapacağımız tarifimiz çiğ kadayıftan olacak arkadaşlar. Yarım kilo kadar çiğ kadayıf kullanacağım. Yarım su bardağı eritilmiş tereyağım var. 2 yemek kaşığı kadar un. Bunları arkadaşlar kadayıfım için kullanacağım. Şimdi arkadaşlar muhallebisi için 1 bardak süt, şöyle 2 yemek kaşığı kadar toz şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 vanilin. Bunlar arkadaşlar muhallebisi için. Öte yandan tatlımızın şerbeti için de 2 bardak toz şeker ve 2 bardak su kullanacağım. Dilerseniz arkadaşlar öncelikle şerbetimizin yapımından başlayalım. Tenceremize şekerimizi ilave edelim. Hemencecik arkadaşlar. Birebir olduğu için şerbetimiz 2 bardak şekere 2 bardak su kullanıyoruz toplamda. Şerbetimizi şimdi kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle yarım kilo kadar çiğ kadayıfım vardı. Ben bunu daha önceden arkadaşlar buzlukta muhafaza ettim. Çıkardıktan sonra elimle şöyle çok küçük ufacık parçalara ayırdım. Sizler dilerseniz arkadaşlar robottan da geçirebilirsiniz ama tarifimizde bu kadayıfımızın şöyle çok ufak olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar 2 yemek kaşığı kadar un vardı. Unumu güzel kadayıfımla harmanlayalım. Hemen tereyağımı ekliyorum. Şimdi güzel karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimizin yapımına geçelim. Şöyle bir bardak kadar süt, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta. Güzel, bunları karıştıralım. Evet arkadaşlar, ben bu hemen muhallebimi ocağa alıyorum, kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra arkadaşlar bir tane şekerli vanilin ilave ediyorum. Bir kaşık da tereyağı ilave ettikten sonra muhallebimi hazır hale getiriyorum. Şimdi ben şöyle bir küçük tepsi kullanacağım arkadaşlar. Tatlım için hemen kadayıfımı güzel alt tabana yerleştiriyorum. Şimdi şöyle bir su bardağı yardımıyla alt tabanı bastıralım. Şimdi bu kadar yeterli. Tekrar elimle güzel köşelerden baskı uyguluyorum. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hani dökülme falan da olmuyor. Güzel baskısını aldı. Şimdi arkadaşlar muhallebimize dönelim. Arkadaşlar şimdi güzel muhallebimizi boşaltalım. İlk sıcağı çıktıktan sonra yeterlidir. Sıcak olması o kadar da önemli değil. Güzel muhallebimi boşaltıyorum. Bir spatula yardımıyla her tarafına gelecek şekilde düzeltiyorum. Denenmiş bir tariftir arkadaşlar. İnanın ki çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar öte yandan diğer kadayıfım vardı. Onları güzel bir şekilde hemen üzerine bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel şekil verdim. Evet arkadaşlar, şimdi üst tabanı da oluşturduktan sonra şöyle her tarafına tereyağı ekliyorum ki güzel kızarsın.
Tereyağı olmazsa olmaz arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka üst tabanına ekleme yapıyoruz. 180 derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişiriyoruz. Pişirdikten sonra tekrardan buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kadayıfımı fırından çıkardım. Şimdi arkadaşlar hemen şerbetini veriyorum. Koyu bir kıvamlı şerbet olursa tatlımız için daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Şimdi öte yandan arkadaşlar güzel bunu süslemek istiyorum. Şöyle iri kıyılmış cevizim vardı. İçine kullanmadık arkadaşlar ceviz, çünkü muhallebisi var ya. Bundan dolayı cevizi dışına tercih etmeyi düşündüm. Renk katmasını istediğim böyle Hindistan cevizim var. Aralarına görsel açıdan da güzel görünmesini sağlayabilmek için böyle Hindistan cevizi kullanmak istedim. Gerçekten inanın ki çok güzel bir tatlı oldu. Davet sofralarına da yakışır bir tatlı oldu arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayınız. Videomun altına bolca ama bolca yorumlar atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda tekrardan buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.